Mikrofonun gücü olarak sokaklardayız. Önümüzdeki pazar seçim olsa kime oy verirdiniz diye sorduk. Söz sizde.
CHP verecek.
Evet, peki nedenini öğrenebilir miyim? Ya da daha önce verdiğiniz bir parti miydi? Yoksa sonradan mı düşünceleriniz değişti?
Bunlara biz vermiyor. Bunlara yani kimse bakmıyor. Memlekete bakmıyorlar. Olacak yok. Bunlara yani bıraktılar yani kodumuz hadi. Yani millet bitirdiler.
Normalde CHP'ye oy verdiniz mi daha önce? İlk defa mı vereceksiniz?
CHP ben vereyim. Ben buna verdim ama bir daha buna vermiyorum.
Erdoğan yol yapıyor, köprü yapıyor, her şeyi yapıyor adam.
Ya da neden AK Parti? Evet.
Bunlar bir şey yapmıyor, önüne duruyor. Onun içinde ona veriyoruz. Başka verdiğimiz yok.
Tayyip Erdoğan'a.
Anladım. Peki neden Tayyip Erdoğan? Neden?
Bize büyük zam verdiği için.
Anladım. Ne üzerinden?
Görüyorsun piyasayı. Allah bullak oldu. Millet anlamıyor mu daha?
Ama siz Erdoğan'a vereceğim demiştiniz.
Verdim işte, manalı konuşum işte. Bir anlasınlar.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim.
Yani böyle olmaz ki. Bir şey alamıyoruz. Markete giremiyoruz. Hani yapacağız bir şey yaptıkları da yok. Onun için teşekkür ederim.
Üçümüz de AK Parti'ye vereceğiz.
Anladım. Peki nedenini öğrenebilir miyim?
Ya nedeni yok şimdi, o adam iş yapıyor, hizmet yapıyor. Diğer muhalefettekilerin hangisine güveneceksin ki? Hiçbirisine güvenemezsin ki.
Adamların kendinin kendine güveni yok.
Kendilerine faydaları yok.
Yani biz şimdi yaşımız
Biz de Tayyip'i sevdiğimizde oy vermiyoruz.
Ha.
Tayyip Türkiye'yi sevdiği için veriyoruz.
Aynen öyle.
Keşke Tayyip'ten daha önce, Tayyip'ten daha fazlasını bir gün Türkiye'yi seven birisi çıkarsa Tayyip'ten vazgeçeriz.
yaşım 52.
Ha hatası yok mu? Var.
Yaşımız 52. Şimdi biz bunu 40 sene öncesini görmüşüz.
Biz çok şeyler gördük.
Yani ne şartlarla bugüne gelindiğini çok iyi biliyoruz. Ama yeni nesil bunu bilmez tabii ki. Evet, onun için daha iyisini
Daha iyisini ister. Ama biz daha çok kötü şeyler gördük.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Vallahi şu anda bağımsız.
Evet. Peki neden böyle düşünüyorsunuz yani?
Kararsızlık çok, hakkakiyet yok. Ondan dolayı.
Anladım. Hiç partiye güveniniz yok yani.
Hiçbir partiye.
Anladım. Peki teşekkür ediyorum. Önümüzdeki pazar genel seçim olsa kime oy verirsiniz?
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Anladım. Peki nedenini öğrenebilir miyim?
He?
Nedenini öğrenebilir miyim? Neden mesela?
Nedeni adam 20 sene memleketi devleti idareydi. Ondan sonra bugün hepsi adama zam yapıyorlar, bilmem faiz fiyat yapıyorlar ki adam geçsin ne olursa olsun. Gidip nereye gitsin, aha gitti. O biri geldi, o da bizim başbakanımız, cumhurbaşkanımız, o birler gelirse düşmanımız değil elbette. Bu kadar yani gerginlik olmaz. Yok Tayyipçi, herkes Tayyip'e düşman, muhalefet. Ulan ne düşman değilsin, muhalefetsin, adım muhalefet. İyiye iyi deyin, kötüye kötü deyin. Adam günü geldiğinde, seçim geldiğinde pazar günü gidecek, oyumuzu kullanacak. Kim kazanırsa o bizim başbakanımız, cumhurbaşkanımız o olacak.
Benim bildiğim kadarıyla budardı. Zam yapılıyor. Ya zamı Tayyip mi yapıyor? Zamı hükümet mi yapıyor? CHP'nin hükümetinin zamanında zam yaptılar. Çay için sıraya girdik, şeker için girdik, tüp için girdik. Bunların hepsini gördük. Sobadan yemek yaptık. Bunlar yani o zamanki hükümeti mi yapıyordu? Hayır değil ya. Bu hükümete artık o sandık, bu gitsin başka bir gelsin diyenler ya da onların işine gelmiyor. Yaptırıyorlar yani. Öyle de oluyor, öyle de oluyor yani. Ha bu sefer ne yapıyorlar? Pazar günü seçim olsa kime verecek ki? Kim hani aday yok ki başka. Bir Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, başka aday var mı? Yani desinler ne falan mı verirsin filan mı verirsin, yok ki aday verek. Kime verek şimdi? Değil mi? Bir tane daha aday olsun şöyle centilmence yarışsınlar. Şöyle güzel bir seçim olsun. O vatandaş istemezse bunu değişirse, o birine verirse o gelir. O da vatandaş, Türk vatandaşı, memleketimize vatandaş. O da memleketi idare edecek. Elbette o düşman değil. Tayyip de kimsenin düşmanı değil. O da başkası onun düşmanı değil. Yalnız ne yapıyorlar? Tayyip'e karşı bir cephe almışlar neredeyse. Bir hastalık yani. Yani Türkiye'de şimdiye kadar belki sizin yaşınız şey değildir de benim yaşım 70'e gelmiş. Belki 10 tane darbe gördük. 10 tane böyle ya adam seçim yapıyor. 6 ay sonra, bir sene sonra ne yapıyorlar? Hükümeti yıkıyorlar, başka bir hükümet gelsin. Geldi ne olacak? Ne yaptı Erbakan'a dediler sen bırak git. Sen bırak git dedi. Askeriye ne yaptı? Sen bırak git dedi. Çillere verin. Onlar çillere vermeden götür Mesut Yılmaz'a verdiler. Mesut Yılmaz da götür koalisyon yaptı. Koalisyon yaptı. Bir sene sürmedi, 1,5 sene sonra yine seçim. Ömrümüz hep seçimle geçti, bir şey anlamadık.
Genel seçim olsa kime oy verirdiniz?
Genelde ben Büyük Parti, Büyük Birlik Partisi'ne.
Evet, peki nedenini öğrenebilir miyim kısa bir Nedenini öğrenebilir miyim kısa bir şekilde?
He? Ona nedenli o adam haksız yere öldürüldü. Ondan sonra o adam iyi bir adamıydı. Vatansever bir insanıydı. Benim yani anladığım kadarıyla. Ama işte kalmadı, kaderdir, ne dersen de. Şimdi ben de onun aynı şeyini oyumu ona vermeyi niyetleneyim.
Niye AK Parti?
AK Parti gene Türkiye'yi biraz ileri götürdü yani biz öbür partilere kalsa bizi Suriye gibi dağıttılar. Sebebi bu.
Anladım. Teşekkür ederim.
Taze futbolcularla top koştursun değil mi?
Evet.
İyi de padişahlık değil. Değişiklik iyidir. Bir de görek. Görmeden etmeden ne diyecek yani? Değişiklik iyidir.
Teşekkür ederim. Sizin bir düşünceniz var mı bu konuyla ilgili?
Ben şimdiye kadar hiç kimseye oy vermedim. Bir tek Özal'a oy verdim. Şimdi de eğer Muhsin Yazıcıoğlu olsaydı ona verecektim. Bunların hiçbirine vermem.
Anladım.
Benim görüşüm bu.
Hekimhan anahtarını Ekrem İmamoğlu'na teslim etmiştik değil mi Hekimhan'ın anahtarını? Televizyonda gördünüz. Sadece o. CHP başka olmaz. Değişecek.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yani ülkenin hali ortada. Gençlere de tek değer veren onlar şu anda bana göre. Yani nedeni bu. Başka bir nedeni yok.
Değişiklik diyorsunuz yani.
Yani illaki. 20 sene yani.
Yani hiçbir siyasi parti bana göre hiç mantıklı bir şeyleri yok yani vizyonları yoktur. Yani hiç kimsenin bir vaadi yok ki gençlere karşı.
Genel olarak aynı şeyi düşünüyorsunuz. Yani hiçbir partiye vermem mi?
Ben hiçbir partiye vermem. İnşallah hiçbiri de 2023'ü görmez yani.
Sizin düşünceniz var mı?
Ya bana göre yani güçlü bir siyasi parti görmüyorum ben açıkçası ama tabii bir değişiklik de şart.
Evet, Z kuşağının genelde düşündüğü ortak bir düşünceleri var çoğunlukla.
Evet,
Siz aynı şekilde düşünüyorsunuz herhalde.
Yani herkes farklı sonuçta.
aynen öyle.
Tabii ki herkes farklı.
Yani
Olsa tek tek zor.
Yani <laughs> aynen öyle.
pahalılıktan dolayı artık yani şey yapamıyoruz. Hadi biz yine iyi durumdayız da kötü durumda olanlar da var.
Yani aynen. Açıkçası gençlerin menfaatine kim yarar sağlarsa ona oy verirsin yani hani şu anda.
Teşekkür ediyorum.
AK Parti'nin dışında her tarafa oy veririm.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz? Neden böyle düşünüyorsunuz?
20 senedir bu ülkeyi bunlar yönetiyor. Tamam mı? Aldım.
Hiçbirine vermem.
Anladım. Peki nedenini öğrenebilir miyim? Niye böyle bir düşüncedesiniz?
Valla ekonomik kriz var.
Evet, yani hiç partiye güvenmiyorsunuz.
Hayır, hiçbirine güvenmiyorum.
Evet, siz de aynı fikirdesiniz.
Ben de aynı fikirdeyim arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Seçim olsa kime oy verirdiniz?
Millet İttifakı'na vereceğim.
Anladım. Peki nedenini öğrenebilir miyim?
Nedeni batırdılar. Bu bir projedir, batırıyorlar. Kaçıp gidecekler.
Evet.
Kaçıp gidecekler.
AK Parti'ye verirdim bacım.
Evet, peki nedenini öğrenebilir miyim?
Seviyordum abi, yani ablacığım yani şey AK Parti'yi.
Evet, başka bir cevabı var mı?
Başka yok, çalışıyorlar da memnunuz kendilerinden. Başka bir sorun yok yani.
Valla buna vermem.
Buna.
<laughs> Bu partiye vermem.
Peki. Evet. Peki nedenini öğrenebilir miyim?
He?
Nedenini öğrenebilir miyim?
Neden valla iki tane ekmek götüremiyor. Pahalılık yani bize zam verdi memuruk ama vermezse bundan iyiydi yani.
Kime oy verirdiniz?
Genel seçim
Evet.
an itibariyle oy kullanmayı düşünmüyorum.
Evet, yani o zaman hiçbir.
Yani bu da bir çeşit protesto. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seçim olsa kime oy verirdiniz?
He.
Genel seçim olsa kime oy verirdiniz?
Ya ben şimdi kimseye oy verdim laf etmem, etmemişim de. Ben de yani ne bileyim bilmiyorum, çekimserim.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.
Seçim senin.
İyi günler. Genel seçim olsa kime oy verirdiniz?
Vallahi CHP veririm.
Anladım. Peki nedenini öğrenebilir miyim?
Heh. Neden? Çünkü daha politikacılar, daha düşünceli, daha yani ülkeye daha düşkünler.
Evet.
Ülkesini daha çok düşünüyorlar. Ne bileyim ondan.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum.
Ha, daha önce de verdim zaten, şimdi olsa şimdi de veririm.
Cevabınız. Anladım.
Ha.
Teşekkürler. İyi günler.